Diyette başarılı olanların sırlarını açıklıyorum. 1. Diyetlerinde başarılı olanlar kendilerine net, doğru ve ulaşılabilir hedef belirliyor. 2. Kendilerine hep bir B planı oluşturup suçlu psikolojisinden uzak duruyorlar. Yani beklenmedik ve diyetinizi sabote edecek durumlara karşı hazırlıklı olun demek oluyor. Çalışmalar kendinize güvenli yiyecek planı yani B planı oluşturduğunuzda hedefinize 2-3 kat hızlı ulaşabileceğinizi gösteriyor. Aksi takdirde battı balık yan gider düşüncesi ve diyeti bozma suçluluğu kontrolünüzü kaybetmenize sebep olabilir. 3. Diyette başarılı olan kişilerin çoğu gelişmeyi ve başarıyı kaydediyorlar. Neredeydiniz ve şu an nereye geldiğinizi netleştirmek motivasyon için çok önemli. 4. Hiç kimseyle, hatta kendileriyle dahi yarış yapmıyorlar. Sadece gerçekçi oluyorlar. Gerçekçi olmayan yaklaşımlar başarısızlığa sebep olur. İnanmazsanız başaramazsınız. Kendinize haksızlık etmeyin. Belki defalarca başarısız diyet yaptınız ama başarıyla yaptığınız ve sonuna kadar gittiğiniz mutlaka başka konular vardır. Bunları bulup çıkarın, kendinize hatırlatın. 5. Diyetlerinde başarılı olanlar gerçekten iradelerini ortaya koyuyorlar. O yüzden iradenizi güçlendirin ve sabredin. Sabrınız yoksa yolun sonunu göremezsiniz.